Son dönemlerde pek çok ünlü kadının Arap şeyhleriyle çıktığı yönünde çıkan haberlerini duymuşsunuzdur. Zengin şeyhler sadece kendi ülkelerinde değil, tüm dünyada çok iyi biliniyor. Arap ülkelerindeki muazzam petrol gelirleri halkın ekonomik ve sosyal seviyesini yükseltmeye kolaylıkla yetiyor. Ancak bazen bunun dozu kaçabiliyor. Onların sahip olduğu inanılmaz servet ister istemez para avcısı olan bazı kadınların da dikkatini çekebiliyor. Bir zengin Arap şeyhi ile evlenen kadınların nasıl bir hayat yaşadığını merak ediyor musunuz? Gelin bu videoda bunun cevabına hep birlikte bakalım. Videoya başlamadan önce bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız bu videoyu beğenerek bize destek olabilirsiniz. Dünyanın en ünlü şarkıcılarından biri olan Rihanna da gönlünü zengin bir araba kaptıranlardan. Her ne kadar ilk başta sadece iddia olarak yorumlansa da ortaya çıkan fotoğraflar bunun gerçek olduğunu çıkardı. Hasan Cemil ile Rihanna'nın çok samimi görüntüleri lüks bir evin otelinde çekildi. otuz yaşında Suudi Arabistanlı iş adamı olan Hasan Cemil'in servetinin bir buçuk milyar dolar olduğu söyleniyor. Toyota'nın Suudi Arabistan distribütörü olan aile şirketinde başkan yardımcısı olarak görev yapıyor. Hasan Cemil bu şekilde iş dünyasının tanınan yüzlerinden biri olmayı başardı. Hollywood ünlülerinin adeta peşinde koştuğu isim olan Hasan Cemil, daha önce de Naomi Campbell gibi pek çok ünlüyle yakalanmıştı. Ancak Hasan Cemil'in evli olduğunun ortaya çıkması ise akıllarda soru işareti bırakmıştı. Zengin Araplar gökyüzünde sınır tanımıyor. Büyük yolcu uçakları satın alıp içi boş bir halde kabin içi tasarımcılarına teslim ediyorlar. Uçakların V I P kabin tasarımı tamamlandığında uçakların fiyatı neredeyse ikiye katlanıyor. Mesela dünyanın en uzun uçağı Boeing yedi yüz kırk yedi sekizin üç yüz elli altı nokta dokuz milyon dolarlık liste fiyatı tasarımının ardından yedi yüz milyon dolara çıkıyor. İşte böyle bir ortamda Arap şeyhi ile evlenmek isteyenlerin sayısı az değil. Hatta bazı zengin Araplar kendilerine iki ya da üç eş alabiliyor. Rania El Abdullah. Ürdün Kralı ikinci. Abdullah'ın eşi Kraliçe Rania El Abdullah sıradan bir kızken şu an dünyanın en çok tanınan isimlerinden biri haline geldi. on milyondan fazla takipçisi olan Kraliçe Rania, dünya liderlerini bile geride bırakıyor. Kraliçe Arap Müslüman kadınların batılı imajını temsil ettiği için Batı medyasının da büyük ilgisini çekiyor. Her ne kadar ülkesindeki kadınlar yasaklar ile boğuşsa da o özgürlüğün tadını sonuna kadar yaşayabiliyor. Kraliçe Rania, Filistinli bir çocukken bir anda hayatı peri masalına dönüşmüş. Gittiği bir partide tanıştığı erkek Ürdün prensi olan ikinci. Abdullah çıktı. İkili arasında partide başlayan aşk kısa sürede evlilik rotasına girdi. Kral Abdullah ona evlenme teklifi ettiğinde aradan sadece altı ay geçmişti. Çift altı ay sonunda on Temmuz bin dokuz yüz doksan üç yılında evlendi. Çiftin birbirine yakışmadığı yorumlarına inat kraliçe çok mutlu bir hayatın olduğunu sık sık belirtmekten çekinmiyor.
Kral Abdullah ve Rania'nın ilk çocukları Prens Hüseyin evliliklerinden bir yıl sonra dünyaya geldi. bin dokuz yüz doksan dört doğumlu olan Prens Hüseyin, Ürdün tahtının Veliaht Prensi. Yani babası ayrıldığında Ürdün'ün kralı o olacak. Kralın servetinin yarısından fazlasını da üstüne geçiren kraliçe şu an lüks yaşam tarzıyla sık sık magazin gündeminde yer alıyor. Kraliçe Rania, Forbes dergisinin hazırladığı dünyanın en güçlü yüz kadını listesinin sekseninci sırasındadır. Esma Esad. Esma Esad, Beşar Esad'ın eşi olarak biliniyor. O da halkı tarafından lüks yaşam tarzı ile eleştirilmiştir. O yüzden zalim olarak tanımlanan Çöl Gülü Esma deniliyor. Esma Esad'ın lüks hastalığı ve servet merakı var. Suriye'de yaşanan savaşın aksine o olabildiğince uzak durmayı tercih ediyor. Önceden Suriye'de lüks bir yaşam sergilerken savaş dolayısıyla sık sık yurt dışına gitmektedir. First Lady'nin daha önce savaş devam ederken Prag'dan iki yüz yetmiş bin sterlinlik avizeler sipariş ettiği ortaya çıkmıştı. Esma Esad ülkesinin yemeklerini bile yemiyor. Şam rejimine yakın isimler düzenli olarak Batı yemekleri sipariş veriyor. Üç çocuğunun sürekli Suriye mutfağından yemek yemelerini istemiyor dedi. Suriye'yi sürekli serveti arttırmak için bir araç olarak gören Esma, oğlunu da Esad'dan sonra devlet başkanı yapmak istiyor. Esma'nın bu kadar sert yapısıyla bilinen Beşar Esad'ı nasıl kendine bağladığı ise hala merak edilen soruların başında yer alıyor. Lalla Salma. Lalla Salma, Fas Kralı altıncı Muhammed Rabat ile bin dokuz yüz doksan dokuz yılında özel bir partide tanıştı. on iki Ekim iki bin birde Fas Kralı ile evlenerek prenses unvanını aldı. Lalla Salma bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında orta sınıf bir ailenin kızı olarak dünyaya geldi. Küçük yaşta annesini kaybeden kraliçe anneannesi tarafından büyütüldü. Fas'ın asil olmayan ilk kraliçesi olan Lalla Salma, güzelliğinin yanı sıra giyimi ve kuşamıyla da tüm dünyanın dikkatini üzerine çekiyor. Ülkesindeki yasaklara rağmen kraliçe olduğu için genellikle serbest bir şekilde dolaşabiliyor. Lüks takıntısı ile bilinen kraliçenin Batı'nın her zaman takip ettiği isimlerin başında yer aldı. Şeyh Moza. Dünyanın en zengin adamlarından biri olan Katar Emiri Şeyh Hamad bin Halife Al Sani'nin eşi Şeyh Moza, sosyetik yönüyle daha çok biliniyor. Moza bin Nasser, Katar emirinin üç karısından sadece bir tanesi. Emir yurt dışı gezilerinde hep onun yanında götürüyor. Katar emiri karısına öyle aşık ki sevdiği bir markadan kıyafet almak yerine o markayı satın alıyor. Katar Üniversitesi Sosyoloji bölümünden mezun olan Moza, Katar emirinden yedi çocuk yapmış. iki bin üçten beri Katar emirinin yanında boy gösteren Şeyha Moza, on beş milyar dolarlık bir vakfın başında. Moza, diğer Arap ülkelerindeki emir, kral eşlerinden farklı olarak oldukça aktif bir kadın.
Giydiği her elbise, ayakkabı ve çantayı ünlü modacılar hazırlıyor. Paris ziyaretinde Jean Paul Gaultier elbisesi ve Christian Louboutin ayakkabısı, beline taktığı pırlanta ve incilerle süslenmiş kemeriyle Carla Bruni bile gölgede kaldı. Katar Prensesi rol aldığı dizilerle Orta Doğu'da geniş hayran kitlesi edinen Kıvanç Tatlıtuğ'un hayranı. Geçen yıllar İstanbul'a otuz kişilik bir ekiple gelen prenses, Tatlıtuğ ile kaldığı otelin restoranında çay içmek istemiş. Tatlıtuğ yurt dışında olduğu için prensesin isteği reddedilmişti. Haya bint El Hüseyin. Prenses Haya bint El Hüseyin, Ürdün kralının kızı. altmış dört yaşındaki başbakan ve Birleşik Arap Emirlikleri'nin devlet başkan yardımcısı ve Dubai'nin mutlak hükümdarı Muhammed bin Raşid Al Maktum'un en genç eşidir. Prenses Haya güzelliği ve giyim tarzıyla Orta Doğu'nun en gözde kadınlarının arasında. Muhammed bin Raşid Al Maktum güzel eşini hiçbir davette yanından ayırmıyor. Ayrıca prenses eskiden ülkesinin olimpiyatlara katılan bir sporcusuydu. Ülkesinde şeriat kurallarının aksine prenses istediği gibi bir hayatı yaşama şansına sahip. Moda ikonu olarak gösterilmesi ve lüks partilerin vazgeçilmez ismi olması ününü daha çok dünyaya duyurdu. Dina Abdülaziz Al Saud. Dina, Suudi Arabistan Prensi Abdülaziz bin Nasser bin Abdülaziz Al Saud ile evli. Prensesin bir kız, iki de ikiz erkek çocukları var. Uzun süre New York'ta yaşayan, Riyad'da D N A adlı butiği bulunan kırk bir yaşındaki prenses bugüne kadar butiği için pek çok moda haftasına katıldı. Defileleri ön sıralardan izleyen prenses için tasarımcılar bugüne kadar özel tasarımlar yaptı. Kara çarşaf giymeyi reddeden Orta Doğu'nun stil ikonu ülkesine hiç gitmiyor. Prensesin kendisine ait olan D N A isimli bir butiği bulunuyor. Her zaman uzun etek veya pantolon giymeyi tercih etmeyen prenses kısa etekler de giyiyor. Emera El-Tevil. Çarşaf giymeyi reddeden kadınlardan biri olan Emera, modern kıyafetlere geleneksel bir bakış açısı getiriyor. Sadece stiliyle değil, yaşam tarzıyla da kadınlara öncülük ediyor. Ülkesinde kadınların araba kullanması yasak olmasına rağmen o araba kullanıyor. Amerika'da üniversite okuyor. Bütün kadınların bu konuda seçim yapabileceğini düşünüyor. Sara bin Talal bin Abdülaziz. Kızıl Prens olarak bilinen Prens Talal bin Abdülaziz'in kızı olan Sara, Suudi Arabistan'ın Barbie prensesi olarak tanınıyor. iki bin yediden beri Londra'da yaşayan Sara, geçtiğimiz yıllarda Suudilerin kendisini kaçırmak istediğini iddia etmişti. Güvenliğinden endişe etmesinin ardından İngiltere'den sığınma talebinde bulundu. Annelerinden kalan beş yüz milyon dolarlık miras yüzünden erkek kardeşiyle hukuki mücadele verdiği biliniyor. Dubai Emiri'nin kızı Mehra Muhammed.
Muhammed bin Raşid El Mektum, Başbakan ve Birleşik Arap Emirlikleri'nin devlet başkan yardımcısı ve Dubai'nin mutlak hükümdarıdır. Mehra ise onun kızı ve asili ile biliniyor. Annesi ise Yunan. bin dokuz yüz doksan dört doğumlu Mehra, kendini tanıttığı sayfasında farklı düşüncelere, bakış açılarına ve geleneklere saygı duyarak büyüdüğünü belirtiyor. Annesiyle birlikte Avrupa'nın pek çok ülkesini dolaşmaktadır. Hayvanlara olan tutkusu ise çok fazla. Sadece sporda değil, Prenses Mehra sanata da meraklı. Aslında Mehra gibi tüm aile Arap dünyasının modern yüzü olarak görülüyor. Güzelliği ve lüks hayatı ile Prenses Mehra pek çok kadın tarafından kıskanılmaya devam ediliyor. Prenseslerin sahip olduğu servet ise genellikle gizli tutuluyor.